Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri bu mübarek Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen, bütün insanlığa en güzel örnek kılınan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Yüce Rabbim bu mübarek Ramazan-ı Şerif vesilesiyle içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılardan kurtulmayı ve Ramazan'ın sonunda en güzel şekilde bayramlara ulaşmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Tutacağımız oruçlarımızı da maddi ve manevi şartlarına uygun bir şekilde, rızasına nail olacak şekilde eda etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, bu dersimizde oruç hakkında bilmemiz gereken hususları soru cevap şeklinde izah etmeye çalışacağız. Oruç nedir? Niçin oruç tutuyoruz? Niçin Ramazan ayında oruç tutuyoruz? Oruç tutarken dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Bunları inşallah izah etmeye çalışacağız. Oruç, Farsça ruze kelimesinin Türkçeleşmiş halidir. Arapçada savm ve sıyam, yani bir kişinin kendisini tutması, engellemesi manasına gelir. Fıkıhta ise oruç, bir Müslümanın imsak vaktinden iftar vaktine kadar, yani akşam namazı vaktine kadar kişinin kendisini yemeden, içmeden ve cinsel ilişkiden uzak tutması, uzak durmasıdır. Oruç, İslam'ın 5 şartından birisidir. Oruç, Rabbimizin bize kesin emridir. Onun için biz oruç tutuyoruz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 183. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız ve korunursunuz. Niçin Ramazan ayında oruç tutuyoruz?
Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 185. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ayda Kur'an indi. Ayet-i kerimenin devamında فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. Sizden kim o aya erişirse o ayda oruç tutsun, o ayı oruçlu geçirsin. Müslüman olarak bizim hayatımızı yaşarken iki temel ölçümüz vardır. Kur'an-ı Kerim ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bize emretmiş olduğu bütün emirler farzdır, mutlak olarak yerine getirmemiz gerekir. Yasaklamış olduğu bütün yasaklar da haramdır ve onlardan da uzak durmamız gerekir. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bize emrettiği gibi oruç tutmak ve bu orucu Ramazan ayında tutmak bize farz kılınmıştır. Oruç kimlere farzdır? Akıllı, ergenlik çağına gelmiş olan her Müslümana oruç farzdır. Oruç ne zaman başlar, ne zaman biter? Oruç imsak vaktiyle başlar, iftar vakti yani akşam namazı vaktiyle beraber biter. Akşam namazı iftar vaktinden imsak vaktine kadar yemek içmek serbesttir. Oruca ne zaman niyet edilir? Oruç tutmaya iftar vaktinden sonra niyet edebiliriz. Niyet ettim Allah rızası için yarınki Ramazan orucumu eda etmeye dediğimiz zaman, kalbimizden geçirdiğimiz zaman bu niyet gerçekleşir. Tabi dilimizle söylememiz en güzelidir. İftar vaktinden sonra niyet ettiğimiz zaman da imsak vaktine kadar yine yeme içme devam eder. Yani iftar vaktinden sonra bir insan niyet ettiği zaman artık yemek içmekten kesilmez. Her gün için ayrı ayrı niyet etmek gerekir mi? Evet. Her gün için Ramazan orucunda her gün için ayrı ayrı niyet etmek gerekir. Farz olan Ramazan orucunu başka zaman tutmayı mübah kılan özürler var mıdır?
Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki sizden kim hasta olursa veya yolcu olursa, seferi olursa o kişiler oruçlarını başka zamana tehir edebilirler. Bunun için oruç tuttuğu takdirde hastalığı artacak ve hayati tehlike söz konusu olacaksa bu durumda o kişilerin oruçlarını başka zamana tehir etmesi mümkündür. Hastalık, yaşlılık, gebe ve emziklik olan kadınlar oruç tuttukları takdirde kendilerine ve çocuklarına zarar söz konusu olacaksa bu durumda oruçlarını başka zamana tehir edebilirler. Yolculuk ve şiddetli açlık, susuzluk. Kaza nedir? Kefaret nedir? Kaza, tutulamayan veya başlanıp da bozulan her bir oruç için gününe gün tutmaktır. Buna kaza diyoruz. Kefaret nedir? Kefaret, Ramazan ayında niyet edip de başlamış olduğumuz bir orucumuzu sebepsiz yere, geçerli bir mazeret olmadan keyfi olarak bozmak sonucunda yerine getirmemiz gereken bir vazifedir. Ramazan ayında niyet edip de başlanan oruç sebepsiz yere bozulursa bu kişi kefaret tutar. Yani hiç ara vermeden peş peşe 2 ay oruç tutar. Bir de kaç gün oruç bozduysa bunları da ilave ederek bu şekilde oruç tutması kefarettir. Oruç tutamayacak derece, oruç tutamayacak derecede kalıcı bir rahatsızlığı olan kişiler ne yaparlar? Bu kişiler fidye verirler. Oruç tutamayacak derece rahatsız olan kişiler eğer hiç oruç tutma imkanı bulamayacaklarsa, sabit bir hastalıkları olan kişiler bu durumda fidye verirler. Sağlıklı olan kişi fidye vermesi geçerli midir? Sağlıklı olan kişinin fidye vermesi geçerli değildir. Sağlıklı olan kişiye düşen vazife Ramazan orucunu yerine getirmesi, Ramazan orucunu tutmasıdır. Unutarak yiyen içen kişi orucu bozulur. Unutarak yiyen içen kişi oruç bozulmaz. Aklına geldiği anda yeme ve içmeyi bırakır ve orucuna devam eder. Oruçlu olduğunu bildiği halde hataen, yani istemeden bir şey yese bir insan veya içse, mesela abdest alırken oruçlu olduğunu biliyor. Abdest alırken ağzını yıkarken, ağzına su verirken bu ağzına su katsa bu kişi ne yapar? Bu kişi orucuna devam eder. Ancak bir gün kazasını tutar. Uyandığında cünüp olduğunu gören kişi, uyandığında cünüp olduğunu gören kişi orucuna devam eder. En kısa zamanda gusül abdestini alır ve orucuna devam eder. Bu şekildeki bir durum orucu bozmaz. Oruç tuttuğu günde adet gören kişi o gün orucunu bozar ve o günü Ramazan dışında başka bir zamanda kaza eder. Göz, burun, kulak damlası orucu bozar mı? Göz damlası, kulak damlası, burun damlası bunlar damlatıldığı yerde kaldığında, başka boğaza ve oradan da mideye ulaşmadığında oruç bozulmaz. Kulak yıkatmak orucu bozar mı? Kulak yıkadığı da su boğaza ulaşacaksa ve oradan da mideye ulaşacaksa bu durumda oruç bozulur. Diş fırçalamak orucu bozar mı? Diş fırçalarken sadece fırçayla, o da fırçadan herhangi bir tel kopmamak şartıyla, boğazımıza bir şey tat ulaşmamak şartıyla sadece fırçayla olabilir. Macunla olması durumunda elbette ki o macun tadı dilimize, boğazımıza, oradan da midemize gideceğinden dolayı macunla olması durumunda oruç bozulur. Oruç tutan kişiler, mesela astım hastaları kullandığı sprey orucu bozar mı? Sprey sadece ağızda kaldığı için orucu bozmaz. Dilaltı hapı orucu bozar mı? Dilaltı hapı sadece ağızda kaldığı için orucu bozmaz. Anestezi, lokal anestezi orucu bozmaz ancak bölgesel ve genel anestezi orucu bozar. Diyaliz orucu bozar mı? Sıvı verilmeden gerçekleşen diyalizde oruç bozulmaz.
Vücuda gıda içerikli sıvı verilen diğer diyalizlerde oruç bozulur. Anjiyo orucu bozmaz. Biyopsi vücuttan parça alındığı için vücuda ilaç verilmediğinden oruç bozulmaz. Aşı, iğne, gıda, vitamin iğneleri, serum, bunlar orucu bozar. Oruçla ilgili olarak kısaca yiyecek, içecek özelliği taşıyan bütün her şey, gıda özelliği taşıyan her şey orucu bozar. Ondan dolayı orucumuzu tutarken yeme ve içme sebebi olacak, yeme ve içmeyi ifade edecek bütün her şeyden uzak durmak oruçtan her Müslüman üzerine bir vazifedir. Tabi bununla beraber oruç tutmakta sadece midemizi, boğazımızı değil, asıl oruç tutmaktaki maksat dilimizi, davranışlarımızı, hareketlerimizi, konuşmalarımızı Rabbimizin rızasına engel olacak bütün davranışlardan tutmaktır, uzak kılmaktır. Yalan, gıybet, dedikodu ve benzeri orucun sevabını alıp götürecek bütün kötü işlerden, haramlardan uzak tutmaktır. İşte o zaman oruç gerçek manada oruç olmuş olur. Elimizi, dilimizi, gözümüzü, kalbimizi Rabbimizin yasak kılmış olduğu kötü davranışlardan uzak tuttuğumuz zaman işte o zaman gerçek manada oruç tutmuş oluruz. Rabbim bu şuurda, bu güzellikte oruç tutmayı, bütün ibadetlerimizi yerine getirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ramazanınız mübarek olsun değerli kardeşlerim.